Biliyor musun? Gözlerini benden kaçırdığında paniğe kapılıyorum. Sanki sadece gözlerini değil kendini de benden kaçırıyormuşsun gibi hissediyorum. Sonra çocuk gibi korkmaya başlıyorum.
Seninle ilgisi yok ki. Yaşadıklarımız beni çok yordu ki. Haklısın, zaman zaman hiç kimseyi görmüyor gözüm, seni bile.
Ben görünmez olmak istemiyorum Fatmagül.
Öyle değilsin de zaten.
Konuş o zaman benimle. Nezihe Hanım ikimizin de o geceyi konuşmamız gerektiğini söyledi. İkimiz de onun yanındayken içimizdekileri dökmemiz gerekiyormuş. Eğer sen de istersen yapalım bunu. Ama bir taraftan da korkuyorum. Bizi uzaklaştırır diye.
Dile dökülmese de o geceyi ne sen unuttun ne ben unuttum. Ama ben korkmuyorum artık. Hiçbir şey yaşadıklarımızdan daha ağır olmayacak. Ben artık ne hissettiğimi biliyorum. Sana olan duygularımdan eminim. Seninle bir aile kurmak istiyorum. Yaşadıklarımı seninle beraber unutmak istiyorum.
Ben bunu her şeyden daha çok istiyorum Fatmagül.
Beş Mart'ta bir engelimiz daha ortadan kalkacak.
Evet Fatmagül. Evet.
Ben artık mutlu olmak istiyorum. Seninle küçük, sessiz ama mutlu, huzurlu bir hayatımız olsun. Umut etmekten vazgeçmek istemiyorum.
Vazgeçme sakın.
Daha yeni başlıyoruz. Yepyeni çok güzel bir hayatımız olacak seninle. Çok güzel günler yaşayacağız birlikte.
Sana söz veriyorum. Seni çok mutlu edeceğim. Sana söz veriyorum.